Bekle. Hayır. Masal niye oturdun oraya? Kızım anam bizi görürse gebertir. Nereye gidiyorsun? Canavar. Nereye gidiyorsun kızım? Kanalımıza abone olsunlar değil mi bizim? Yavaş düşersin. Gel hadi. Hadi gidelim hadi. Hadi. Masalımla ekmek almaya gidiyoruz biz. Masalım büyümüş. Yavaş. Yavaş yavaş. Gel kucağıma gel hadi. Hop. Masalımla biz ekmek almaya gidiyoruz. Değil mi kızım? Masalımla biz ekmek almaya gidiyoruz. Şurada dur bak. Heh. Dur. Kapımızı açacak. Heh. Hadi çık dışarı yavaş yavaş. Hadi gel. Gel. Hadi hoppa. Hadi gidiyoruz. Masal. Hadi ekmek almaya gidiyoruz kızım hadi. Hadi devam et gel. Gel şu arkanı düzeltelim dur. Bu tarafa, bu tarafa, şu tarafa. Bu tarafa gidiyoruz. Şöyle az bak. Kanalımıza abone olun arkadaşlar masalımla. Gel araba geliyor bak. Belediyenin arabası geliyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Masalımızla biz ekmek almaya gidiyoruz değil mi kızım? Ha? Seviyorum arkadaşlar sizleri. Bak kamera. Kameranın ön yüzünü bulamıyoruz. Dur az. Kameranın ön yüzünü niye bulamıyoruz kızım biz? Ha? Çekim yaparken niye çekemiyoruz? Masalım. Kızım biz bu kamerayla ön yüzünü niye bulamıyoruz? Tıgırıya tıgırıya. Aa. Aa, ekmek almaya gideriz biz kızımla. Büyümüş. Hoppa. Kanalımıza abone olsunlar değil mi kızım? Tamam, kamyon. Görüşürüz.